Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Semine Öztürk. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz minik sepetin yapımını anlatacağım. Bakın ben bunu kızımın tokalarını koydum. Ee, eğer siz nerede kullanmak isterseniz bir aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Bakın çok şık çünkü. Bakın. Ben e, üç buçuk numara tığ kullandım bunun için. İpim de Alize'nin Süper Lana Maxisi arkadaşlar. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Ben bunun için sihirli halka yapıyorum. Bakın şöyle. Ve içine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra böyle sıkılıyoruz arkadaşlar. Bakın burada birleştirirken tığımızı çıkarıp şu arkadan bakın, arkadan tığımızı batırıyoruz ve bu, bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve bir zincir çekip dönüyoruz. Daha sonra bu ilk yaptığımız, pardon, bunu bakın şuradaki batıp bir tane çıkarıyoruz. Tığımızdan çıkarıp ikisini birlikte alıyoruz. Daha sonra bu ilk yaptığımız, bakın şu arka kısmından ortadan iki tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada bir sık iğnenin üzerine çift batıyoruz. Diğerinin üzerine tek batıyoruz. Fakat şu böyle değil arkadaşlar. Bakın şu ortadan ortadan bakın. Şimdi bu tek. Bu yanındakine bakın şu şekilde. Buna çift batıyoruz. Bir tek, bir çift batıyoruz. Bakın. Şimdi buraya çift battık. Diğerine tek batıyoruz. Yine yanındakine çift batacağız.
Buna tek batıyoruz. Bir çift bir tek battık ve şurası başlangıç noktamız bakın. Şimdi yine burada tığımızı çıkarıyoruz. Bakın şu arkadan bu şekilde alıp bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz yine örgümüzün ön yüzüne. Şimdi burada yine bakın şu ilk battığımız yere bir tane batıyoruz. Sık iğne çıkarıp tekrar ikisini birlikte alıyoruz. Daha sonra yine burada üçüncü sıramızdayız arkadaşlar. Şimdi yine burada çift batacağız. İlk sık iğnenin orta kısmına çift batıyoruz. Daha sonra iki tane tek batıyoruz arkadaşlar bakın. Bakın şu kısımda bir ve iki. Şimdi yine burada çift batacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. İki tek bir çift olarak batalım. Evet arkadaşlar bakın birleştirme yerine geldik yine. Bu tığımızı çıkarıyoruz. Bakın şuradan arkadan bu şekilde birleştirirsek daha düzgün oluyor. Bakın. Ve bir zincir çekiyoruz. Daha sonra dönüp tekrar bakın. Tekrar aynı yere bir tane sık iğne batıyoruz. Sık iğneye battıktan sonra çıkarıp bakın bu şekilde bir tane sık iğne yaptık. Yine bakın burada çift batıyoruz. bir, iki. Şimdi bu sırada üçüncü sıradayız arkadaşlar. üç tane tek batıyoruz. Bakın sık iğnemizi bir, iki ve üç. Bakın üçten sonra dördüncü sık iğnemizin yine orta kısmına bakın şu şekilde iki tane yapıyoruz. Üçüncü sırada mesela birinci sırada hepsini çift yaptık. İkinci sırada bir tek bir çift yaptık. Üçüncü sırada ikinci sırada estağfurullah iki tek bir çift. Üçüncü sırada üç tek bir çift. Dördüncü sırada bu şekilde arkadaşlar yuvarlak yapalım. Şu kısmını bak şöyle.
Evet arkadaşlar, ben tabanımı ördüm. Şu kısmını bakın. Şimdi dediğim gibi e, sihirli halkadan sonra altı tane sık iğne battım. İkinci sırada her sık iğnenin içerisine çift battım. Üçüncü sırada iki tek bir çift. Dördüncü sırada üç tek bir çift. Beşinci sırada üç tek bir çift. Son sıramızda da dört tek bir çift battım. Siz bunu eğer büyük yapmak isterseniz aynı şekilde aynı e, örüntüde yapabilirsiniz. Mesela diğer sırada beş tek bir çift olarak öyle bir örüntüyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben yine birleştiriyorum burada. Birleştirdim. Bakın. Şimdi yine ön tarafa döndük. Yine içerisinden batıyoruz. Bakın takıldı. Tığımı çıkarıp şimdi bu sıramızda bakın arkadaşlar, şu içerisinden değil bu sefer arka tarafından iki telini de alıyoruz. Bakın sık iğne yapacağız burada yine. Bu sırayı hiç artırmadan bir sıra bu şekilde bakın sık iğne yapıyoruz. Bu sırayı sıra sonuna kadar bakın şu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıranın sonuna geldik. Yine bakın şuradan tığımızı geçirip ipimizi bu şekilde birleştiriyoruz. Bakın. Şimdi burada arkadaşlar şu battığımız yere bakın şuraya üç defa batıyoruz. Bakın. Başını almadan batıyoruz. bir, iki ve üç. Daha sonra iki, topluyoruz. Bakın bir tane zincir çektik. Sonra şuna değil bakın bir sonrakinin tekrar dibine aynı şekilde bir, iki, üç tane batıyoruz ve bir tane sıkılıyoruz. Yine bakın şu bir tane atlıyoruz. İkincinin battığımız yere bakın arkadaşlar. Şu kenar kısmını sık iğne yaptığımız yere bir, iki ve üç topluyoruz ve bir tane sıkılıyoruz.
Yine bakın bir, bir tane atlıyoruz. İkincinin bir, iki ve üç tane batıp bu şekilde bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldik. Burada bakın bir tane kaldı. Yine burada da birleştirme yerini göstereyim. Bakın şuradan bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar yine burada bakın bir alttakinin yine aynı şekilde orta kısımlarına bakın iki ve üç tane. Ve burada bakın şurada alttakinin bir, iki ve üç. Bu sefer ara kısımlara yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. İkinci sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu alttaki bir önceki sırada yapmadığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz bu sefer. iki ve üç. Bakın arkadaşlar bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bir daha göstereyim. Bakın. bir, iki ve üç. Bir tane zincir çekip bu sırayı da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ikinci sıranın da sonuna geldik yine. Şimdi yine birleştiriyoruz burada. Yine bakın üçüncü sırada da aynı şekilde bakın bir altta yaptığımızın üstüne bakın burada yine aynı şekilde bir, iki ve üç. üç tane batıp bir tane bu şekilde arkadaşlar. Bakın ben iki, dört, beş sıra yaptım. beş sıra yapalım. Siz istediğiniz ebatlarda yapabilirsiniz. Yani biraz daha yüksek yapabilirsiniz. Ben beş sıra yaptım. beş sıra yapalım arkadaşlar. Şu son sırayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın toplamda beş sıra işledim. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi siz istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Yine son sıramız. Şu üst kısmını göstereceğim.
Şimdi burayı bu şekilde kaydırıyoruz arkadaşlar. Burayı da bir tane sık iğne gibi batıyoruz. Şu ortadaki ilmeği kaydırarak alıyoruz. Bakın. Ve şu alttakinden bu şekilde bakın. Bir kaydırıyoruz. Bir tane sık iğne batıyoruz. Bakın. Bir kaydırıyoruz. Bir tane şu alttakini başına dolamadan batıyoruz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde hem bu ağız kısmını büzmek amaçlı hem de son sıramız düzgün olsun. Kaydırdık. Bir tane batıyoruz. Bir tane kaydırıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi burada birleştiriyoruz. Bakın aynı yöntemle tekrar bu şekilde birleştirelim. Ve bir zincirle sıkalayalım. Bakın küçük sepetimiz bitti. Bakın arkadaşlar. Dediğim gibi siz e, büyük yapmak isterseniz alt taban kısmını daire şeklinde daha büyük yapabilirsiniz. Sayıyı çoğaltabilirsiniz. Bakın. Bu biraz daha büyük, biraz daha küçük. Bakın çok şık, küçük bir sepet. E, aksesuar olarak da kullanabileceğimiz bir şey. Saksı olarak kullanabilirsiniz. Yalancı çiçek bırakabilirsiniz içerisine. Bakın şöyle toka veyahut da yüzüklerimizi ve bileziklerimizi bırakabilirsiniz içine. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.